Evet, ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Tamam, o zaman kesinlikle seyahate gitmesine izin vermiyorum. Ama belki siz söylemek istersiniz seyahate gitmenin ne kadar yanlış olduğunu. Pardon, şu anda müsait değil. Ama teşekkür ederim. Evet, haberleşiriz. Tamam, teşekkürler, iyi günler.
Doktorun neler söylediğini biliyorum.
Aa, ne güzel. Ben yine de sana söyleyeyim ama belki bu sefer duyarsın. Dedi ki, bu hastalığını böyle inatçı tavırlarla raydan çıkarıyorsun.
Bu doktorun dili giderek seninkine benziyor ha? Zehra?
Tamam, belki tam olarak böyle söylemedi. Ama yine de bunu söylemek istiyor. Ne var ki orada baba? Kim kaldı orada? Zehra da burada. Baba, ben Zehra'yı görmeye gittim. Senin hasta olduğunu söyledim.
Sana bunu yapma demiştim Sofi.
Ha, şimdi yine Sophie oldum. İyiyken Zehra'm, kötüyken Sophie. İyi şizofren olmadım. Zehra? Zehra.
Nesi var?
Um, nasıl anlatsam sana? Madenci hastalığı diyorlar. Bu senelerce yerin dibinde olmanın bedeli. Akciğerlerinde.
Peki durumu nasıl? İyi mi?
İyi ama savaşmadığı için kötüleşecek. Zehra, sen babamla konuşsan.
Yok, ben kimseyle konuşamam. Ben, ben öyle bir merak ettiydim de o yüzden aradım. Ama sen sık beni arama oldun.
Bence kasvetli olmuş.
Senin gibi yani.
Özür dilerim Zehra'm.
Ben de özür dilerim. Biliyor sana sormadan gitmemek lazımdı. Ama onun da senin hasta olduğunu bilmesi gerekiyor zannettim. Ama dayanamadım baba. Bilsin istedim. Yani senin hasta olduğunu bilmek hakkı dedim.
Öyle demedin. Sen bunca zaman sonra babamın Zehra ile oturup konuşmaya hakkı var dedin. Sağlığımı kullanıp onu buraya getirmek istedim. Sırf hastayım diye onun benimle konuşmasını içine sığdıracağımı sandın. Hayır Zehra'm, hayır.
Biliyorum, biliyorsun beni ama utandırma şimdi.
Bizim bunu yapmaya hakkımız yok Zehra'm. Başından beri yoktu. Hayat ne çabuk gelip geçti. Artık çok geç. Bunca zaman sonra, dünya gözüyle onu gördükten sonra, varsın iki kelam etmemiş olalım ha. Ben onu gördüm. O da bunca zaman bir ömür unutulmadığını gördü. Az bir şey mi? Hı?
Baba, banka dekantları gördün mü?
Görmedim Sofi.
Gidiyorsun.
Buldun mu Zehra?
Ee, yok, ben bir de yukarı bakacağım. Ayrı. Excusez-moi, je viens tout de suite. Baba, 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 baba. Doktor!
Zehra'm, ne yaptılar sana?
Duymuşlar Hasan. Görmüşler konuştuğumuzu.
Benim yüzümden yaptılar.
Yok benim bir şeyim. Acımıyor ki.
Zehra. Zehra'm.
Geliyorlar.
Zehra'm, kaçalım hemen şimdi.
Olmaz. Anamı bırakamam ben.
Zehra'm, bak. Sonra her şey çok geç olacak. Hadi.
Yapamam. Ay, Hasan, Hasan, Hasan.
Zehra'm. Ah!
Ne işin var senin burada? Git bir daha da gelme kapımıza, tamam mı?
Allah'ın aşkına uzaktan olsun bir göreyim. İyi mi? İyi mi bir göreyim.
Göreceksin de ne olacak? Yarasına tuz mu basacaksın? Baban, abinler mahvettiniz oğlumu. Bir canı kaldı almadık. Şu kadarcık seviyorsan oğlumu git. Bir daha da gözümüze görünme.
Zehra, oda mısın? Babam çok kötüleşti. Biz evdeyiz. Eğer konuşmak istiyorsan bu son fırsat olabilir.
Zehra,
Gül kuruttum, gül kuruttum, gül kuruttum, gül kuruttum yar.
otuz iki yıl.
Bir ömür.
Ne çok şey düşünür insan, bilir misin? Hele o karanlık madenlerde.
Oralar hasta etti şimdi seni böyle işte.
Ama ekmeğimi de o madenler verdi.
İşçilikten patronluğa bir aile verdi. Kızımı verdi. Zehra'mı, her şeyimi verdi. Yine de borcumu ödeyemedim.
Ne borcu?
Borçluyum ben Zehra. Her sabah o yükle kalkıyorum. Her gece o yükle uyuyorum. Buraya onun için geldim Zehra. Gönül borcumu ödeyemeyeceğimi bile bile.
Bana bir borcun yok Hasan.
Var Zehra. Borcum var. Çocuk Zehra'ya, genç Hasan'a borcum var Zehra. Ben o gün madene inmeseydim, ben alsaydım.
Böyle konuşma. Artık bir ömür geçti. Bir hayat. Senin boyunca kızın var. Benim boyumca evlatlarım var. O günü konuşacak gün değil bugün artık.
Bir hayat geçti diyorsun. Bir ömür. Sen hiç aklından geçirmedin mi beni? Hiç mi merak etmedin? Nerede bu Hasan? Beni özlemedi mi? Bu koca, koskoca dünyaya nasıl sığdı demedin mi?
Demedim.
Sen borçlu değil misin Zehra? Sen de kırdın o çocuk Zehra'yı. Sen de kıydın Hasan'a.
Bir ömür daha olsa ne olurdu sanki? Hı? Sen hala küskünsün baba ocağınla. Barış o topraklarla Zehra'm. Barış. Ben artık hep oralarda olacağım. Artık küskünlüğü de bitireceğim. Sen de barış. Orası buluşturdu bizi. Orası ayırdı ama bir orası şahitti be Zehra'm. Taşı, toprağı, kurdu kuşu şahitti. Hasan'la Zehra'nın yarım kalan sevdasına.
Hasan. Hoşça kal.
Hoşça kal.
E artık senin üst katı yengene açacaksın Mevlüt.
Hmm, açarsınız tabii, açarsınız. Ablanın açtırmadığı terbiyesiz karı yengeni açarsınız.
Ben bugün yarın gelip yerleştireceğim. Görüşürüz, görüşürüz. Hadi eyvallah. Laf mı bu şimdi Hatice? Ne kadar zor durumda kaldığımızı görmez bilmez gibi hala söylenip duruyorsun ya.
Ama abi bak ben oradayken açmadı bana evini.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe. Ben yarına bilet alıp geliyorum.
Zehra, ben sana veda etmeye geldim. Babamı topraklarına götüreceğim. Sonra da kendi hayatıma devam edeceğim.
Ben de topraklarıma geri dönüyorum. Merak etme. Her gün babana gideceğim. Anlatacağım ona. Onsuz geçen otuz iki yılı. Mutsuzluklarımı, mutluluklarımı, çocuklarımı.
Anlatacağım. Merak etme.
Seni tanımak çok güzeldi Zehra. O hep duyduğum Zehra'yı. Görmek. Nasıl güldüğünü görmek. Gözlerini görmek. Nasıl baktığını görmek. Çok güzeldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.